Efendim herkese merhabalar. Basketbol Sanatı'nın tahmin kuşağının yeni bölümüyle karşınızdayım. Beni tanımayanlar için ben Mert, Basketbol Sanatı adlı güzide kanalın efendim sahibiyim, her şeyiyim. Bir Erdem abimiz vardı. Safari kazasında, o elim vahim kazada kaybettik kendisini. Ve geriye efendim ben kaldım. Ben kaldım kardeş <laughs> diye. Efendim iyi akşamlar demiştik. E, bugün N B A'de yedi maçlık bir, bir bültenimiz var. Fena bir bülten olarak gözükmüyor. yedi maçtan beş tanesini efendim yayında bulabileceksiniz. Sizlere yorumlayacağım. Derslerime çalıştım efendim. Maçlara çalıştım, analizlerimi tamamladım ve yayına geldim. Dünkü gibi kısa, kısa bir yayın hayal ediyorum efendim. Hayallerimde o var şu anda. E, dünkü yayından başlayalım. Kısa bir değerlendirme yapalım. E, bildiğiniz gibi dünkü yayında toplamda <clears throat> altı tane maç tercihi paylaşmıştım. altıda beş isabet yakaladık efendim. altıda beş güzel bir isabet yüzdesi demektir. Güzel bir isabet e, sayısı. Ama ne yazık ki efendim her zaman tabii alıştığımız gibi artık e, bu iş sürekliliğe dönünce her zaman olarak ifade etmek zorunda kalıyoruz. E, sabah olduğunda bakıyoruz efendim YouTube'a, bir tane yorum yok. Yapacak bir şey yok yani tabii ki. İşte onda onda yapsam, altıda beşte olsa, yedi, sekizde yedide olsa e, öyle oluyor yani, yorum gelmiyor. E, neyse yani sağlık olsun diyelim. İyi bir gündü. E, bir tek Miami Heat'in deplasman üstünü bilemedik. Onun dışındaki bütün tercihlerimiz kazandı. İşte Dallas'ın kendi e, sahasındaki galibiyeti, işte üst tercihlerimiz, o tercih, bu tercih efendim. Şimdi tekrardan saymayayım. Toplamda altıda beş yakalamış olduk. E, bugün de efendim beş tercih yayında olacak. iki tercih gruplarımıza ayırdık. Dün iyi bir yayında. Darısı bugüne diyelim efendim. Ee, çok kısa şundan da bahsedeyim. Euroleague bültenlerinde bildiğiniz gibi Adamın Gol Diyor T V ile e, ortak bir yayın anlayışımız var. Bir hafta bir fikstürde bende, bir fikstürde e, Adamın Gol Diyor T V'de yayın yapıyoruz. Bana tabii hala e, videoların altına işte Euroleague videosu bu hafta paylaşmadın, Euroleague bekliyoruz senden gibi e, yorumlar geliyor. Benden bu hani benden <laughs> e, Adamın Gol Diyor T V'de olan haftalarda beklemeyin efendim. Çünkü sıra sıra yaptığımız için e, bu hafta sıra Adamın Gol Diyor T V'de. Yani artık ben bunu belirtme ihtiyacı bile duymuyorum aslında. Çünkü bir seneye yaklaştık yani neredeyse bir sene olacak beraber. E, bir hafta onda bir hafta bende yapılıyor ama e, ondan tekrardan söylemiş olayım yani. Bir hafta bendeyse bir sonraki hafta bende olmayacak Euroleague. Adamın Gol Diyor T V'de olacak. Oradan izleyebilirsiniz diyelim. Onun dışında efendim gruplarımızdan bahsedeyim. Gruplarımızda bu arada e, bu gece itibariyle yüzdelik kasa sistemine geçeceğimizi söyleyelim. Onu da bilgisini vermiş olalım. E, yani güzel bir sistem. Aslında çok bir e, farkı yok. Güven baremi, güven stake'i vesaire ifade etmek gerekirse e, bu şekilde paylaşmakla ama insanlar için herhalde yani daha anlaşılır geliyor, bilmiyorum. E, ben sadece talepten dolayı bunu e, geçerli kılıyorum şu anda gruplarımızda. İki tane grubumuz var. Bildiğiniz gibi efendim Yurt dışı grubu ve yurt içi Mamba Akademi grubu. E, yurt dışı grubunda yani genel e, olarak zaten iddaanın işte M B S kuralından, M B S saçmalığından falan muafız. E, de oran düşüklüğünden tabii <laughs> muafız. E, ana kuponlarımız oluyor. N B A'den oyuncu bahislerimiz oluyor. Keza e, Amerikan futbolundan oyuncu bahislerimiz oluyor. İki gün sonra pazar akşamı itibariyle Avustralya açık başlayacak. İki grubun içinde geçerli bu arada. İki grupta da e, teniste, iki grubumuzda da e, tenis bahislerini e, paylaşmaya başlayacağız Avustralya açık itibariyle. E, yani genelde daha yüksek e, misli oynayan dostlarımızın tercih ettiği bir grup olduğunu söyleyeyim yurt dışı grubumuzun. O yüzden e, daha böyle kazanç odaklı ilerliyoruz. Bir de iddaa grubumuz var, Mamba Akademi isimli. Orada da günlük ikililer paylaşıyorum. N B A'den, Euroleague'den veya işte başka e, futbol bültenleri oluyor. Tenis de dahil olacak vesaire. E, spor yelpazemiz geniş. E, spor yelpazesi zaten geniş bir insanım. Çok fazla spor branşı takip ettiğim için. E, güzel yani güzel şekilde ilerliyoruz diyelim efendim. E, dediğimiz gibi bir e, paylaşımlarda kasa sistemine de geçiyoruz bu akşam itibariyle. Hayırlı olsun diyelim herkese. Herkese hayırlı olsun diyelim. Ee, onun dışında başka bir duyuru yapmak durumunda değilim herhalde. Ee, bana nasıl ulaşacaksınız tabii gruplarımıza katılmak için? Ücretli olduğunu da söyleyeyim bu arada. Hala günde işte on bin tane, ya tabii ki farazi söylüyorum bu e, sayıyı ama ya çokça hala şey geliyor işte gif atıyorlar. Aa bu işte bedava değil miydi? Hani gif atıyor biri, soru işareti atıyorum, cevap gelmiyor falan. Bedava sanıyor çünkü oraya. O gif atınca beni gruba alacaklar falan diye. Artık yıldım bu konuda. Her neyse efendim. <laughs> Yani insanı böyle aşındıra aşındıra Norveç'in fiyortları gibi oluyorum anasını satayım yani. <laughs> Hani ifademin kusuruna bakmayın. Böyle aşına aşına yani insanlar şey yapıyor işte. Neyse efendim. <laughs> Yani enteresan insanlar da var aramızda ama. Ee, grupların, yani gruplara nasıl katılacaksınız demiştik en son. Ücretli olduğunu söyleyelim olarak e, bunu da söylemiştim tabii ki. İfade etmiştim. Ee, videonun açıklamalar kısmında ya da sabitlenmiş en üst yorumda efendim Telegram veya Instagram linkleri üzerinden bana ulaşıp merhaba ben bilgi almak istiyorum, gruplarınıza katılmak istiyorum derseniz efendim, ücretli gruplara katılmak istiyorum derseniz ben size bilgilendirmeyi yapacağım efendim. Ücreti yolladığınız, ilettiğiniz takdirde de gruplara sizi ya da grup, gruba ya da gruplara fark etmez ekleyeceğim. Yurt dışı grubunun tabii avantajı da iki gruba birden dahil olma ihtimalini ihtimaline sahipsiniz. Yani yurt dışı grubuna katıldığınız takdirde aynı zamanda iddaa grubumuz olan Mamba Akademi'ye de katılmış olacaksınız efendim. Öyle bir e, avantajı, perk'ü de var diyelim. E, dünün efendim recap'ini yaptık. E, ufak işte Euroleague duyurusunu yaptım vesaire. E, tamamlamış olduk. Şimdi efendim isterseniz ufaktan e, yayına başlayalım. beş maç olacak demiştim zaten. beş maçı hızlı hızlı tamamlayalım ve gidelim efendim. E, gecenin ilk maçı sabaha karşı üçte Philadelphia seventy-sixers kendi sahasında efendim New Orleans Pelicans'ı ağırlıyor. Philadelphia cephesinde e, şöyle Joel Embiid'in ve bir diğer pivot Andre Drummond'un bugün olmayacağını söyleyelim. Paul George muhtemelen oynayacak. Onun için önemli bir eksik olmayacak efendim. Çaylak, e, o da çok üzüldüğüm bir isim oldu. Jared McCain ki kendisi benim yani çok farklı, çok fazla fantezi liginde oynuyorum ama iki tane kadromda bulunuyordu. E, ne yazık ki menisküsünü yırtmıştı. Ameliyat oldu ama bu sezon dönemeyeceği açıklandı. O da biraz yüreğimi dağladı. Ne yalan söyleyeyim. E, McCain'in de hatta tecrübeli kurt oyun kurucu Kyle Lowry'nin de olmayacağını söyleyelim. Pelicans cephesinde ise son maçta sakatlanan Herbert Jones'un iyi savunmacı isminin olmayacağını söyleyelim. Keza yani çok sevdiğim bir isim Trey Murphy ayak bileğini burkmuştu. Bu, bu maç yine olmayacak. Philadelphia efendim son üç maçın ikisini kazandı. Deplasmanda Brooklyn Nets'i yendiler ki Brooklyn Nets'i şu anda hani o takım Allah'lık olduğu için herkes yenebilir zaten. İç sahada Phoenix'e kaybetti Philadelphia. Akabinde kendi sahasında Washington Wizards'a bayağı zorlanmasına rağmen mağlup etti. Çok güvenebileceğimiz bir takım olarak e, gözükmüyorlar. Yani öyle bir takım hüviyetinde değil son maçlar itibariyle. New Orleans Pelicans ise hani al birini vur ötekine. Al Philadelphia'yı vur Pelicans'a. E, Pelicans da son iki maçını kaybetti. Ondan önce bir işte üst üste Washington galibiyetleri almışlardı iki tane ama tabii Washington'da herkes yenebildiği için e, çok kıstas almamak lazım. Akabinde Minnesota ve Portland'a karşı kaybettiler ki Portland'a karşı iç sahada alınan bir on dokuz sayılık mağlubiyet gerçekten hani tüyü böyle dikti. E, iki takımın da tabii güvenilmez olduğunu biliyoruz. Bir de Philadelphia'da bugün e, bildiğiniz gibi Joel Embiid oynamayacak. New Orleans'ta gerçi yani tabii ki işte Brandon Ingram'ın sakatlığı devam ediyor ama e, Trey Murphy yok az önce söylediğim gibi. Ama e, Zion Williamson geri döndü. İşte Dejounte Murray bugün bu arada belirsiz, oynama ihtimali yüksek gerçi ama Dejounte Murray, C J McCollum ve Zion Williamson önderliğinde bir Pelicans izleyeceğiz. E, Philadelphia on beş galibiyet, yirmi mağlubiyet. New Orleans Pelicans yedi galibiyet, otuz bir mağlubiyete sahip. Gerçekten iki takım da böyle bayağı <laughs> bu sezondan mutsuz tabii. Philadelphia on beş galibiyet var. New Orleans'a göre çok daha fazla galibiyet aldı ama kadro kalitesi ekseninde ölçü, ölçüsünde e, hiç de onlar mutlu değil. Zor maç, e, biraz da alttan maç olduğu düşünülüyor. Hatta baremler de ona göre açılmış ama ben bu maçta New Orleans Pelicans'ın tempoyu yükseltebileceği kanaatindeyim. Evet, Embiid yok ama <clears throat> Philadelphia bence kendi sahasında e, New Orleans'ın savunmasına olmayan savunmasına karşı yüksek skorlara çıkma ihtimaline sahip olacak. New Orleans'ta da Zion Williamson'ın varlığıyla hücumda biraz da eli kolu rahatlayacaktır. E, geçiş hücumlarını vesaire arttıracaklardır. O yüzden e, bu maçtaki tercihim minimum baremlerden üst olacak. E, Philadelphia New Orleans demiştik efendim. iki yüz on altı buçuk baremden üst. İddaa nokta com üzerinde bir elli birlik bir oran var. iki yüz on altı buçuk baremden üst.
E, bir elli birlik bir oranda var dedik efendim. Geçtik bir sonraki maçımıza. Orlando Magic kendi sahasında Milwaukee Bucks'ı ağırlıyor. Sabah karşı üçte başlayacak olan bu müsabaka Orlando Magic'te. E, bu arada tabii maça eksiklere başlarken e, bir beğeni hatırlatayım. Videonun hani onuncu dakikasına yaklaşıyoruz artık. Bir beğeni atmayı unutmayın efendim. E, şu anı, şu sekansı izliyorsanız beğeniyi bırakın. Yorumları bekliyorum. Bugün tahmin yarışması yok ama yine de yorumlarınızı, destek yorumlarınızı veya maçlara dair fikirlerinizi bekliyorum. E, abone olmayı unutmayın. Eşinizi, dostunuzu, çevrenizi abone yapmayı, arkadaşlarınızı e, unutmayın efendim. Beğenileri bıraktıysak Orlando Magic'in eksikleriyle başlıyorum. Orlando Magic de efendim eksiklerle başlayamıyorum. Kendimi bir düzelteyim, bir tekzip geçeyim. Çünkü efendim dün maç yaptığı için Orlando Magic şu anda e, Amerika saatli öğlen saatlerinde olduğumuz için daha e, herhangi bir rapor yok. E, Orlando'nun rakibi Milwaukee'ye baktığımızda ise takımın ana yıldızları Giannis Antetokounmpo, Damian Lillard ve Khris Middleton efendim üç oyuncu birden probable olarak sakatlık raporunda işlenmiş. Ama ya probable zaten çok yüksek ihtimalle, muhtemel demek, yüksek ihtimalle demek. O yüzden e, bu üç ismin birden sahada olacağını ve önemli bir eksiği olmayacağını Milwaukee'nin söyleyelim. Orlando efendim son maçlarında çalkantılı, yani şöyle Toronto'yu deplasmanda yendiler. İç sahada Utah'ı kaybettiler. Bu sürpriz de akabinde e, yani iç sahada eksik Utah'tan fark ettikten sonra gidip deplasmanda New York Knicks'i yendiler. E, son maçlarında ise dün akşam Minnesota'yı kaybettiler ki yayında bunu e, doğru tahmin etmiştim. E, eksi üç buçuk handikaptan galiba Minnesota'yı önermiştim ve on beş sayı farklı zaten e, Minnesota maçı kazandı. Milwaukee Bucks ise efendim son iki maçını kazandı. Toronto deplasmanında ve iç sahada San Antonio'ya karşı rahat galibiyetler aldılar. Ondan önce tabii iç sahada üst üste Brooklyn'e iki defa ve e, Portland'da da kaybetmişler. Toplam işte üç maç böyle enteresan şekilde iç sahada düşük kalibreli, düşük profilli ekipleri kaybetmişlerdi. Ama son iki maçta güven veren bir yapıya e, büründü efendim Milwaukee Bucks. Orlando yirmi iki galibiyet, on iki mağlubiyet. Milwaukee Bucks ise on dokuz galibiyet, on altı mağlubiyet e, te sahipler. Şöyle Orlando doğuda, doğuda dördüncü, Milwaukee ise doğuda beşinci. Bu bir anlamda da doğuda bir yer kapışması. Evet, aralarında işte yaklaşık iki buçuk maçlık bir fark var ama Milwaukee burada Orlando'yu geçmek istiyor. Tabii Orlando, Orlando Magic'te bugün sakatlık raporu daha açıklanmadı dedim ama önemli bir haber var. Dün de söylemiştim bunu hatta e, maçın yorumunda. Bugün takımın ana yıldızlarından olan Paolo Banchero efendim dönecek. E, döneceği açıklandı. Tabii ki e, sakatlıktan döndüğü için işte bir anda otuz beş kırk dakika oynamayacaktır. Hani yirmi beş otuz dakika maksimum moda e, sınırlayacaklardır kendisini. E, onu da söylemiş olayım. Ben bu maçta lafı çok uzatmayacağım. Ya Orlando'nun kadrosu çok kısıtlı. Evet, iç sahaları ama ben Milwaukee Bucks'ın buradan e, çok güven veren bir takım olmasa da hani bir taraf ağır basacaksa burada Milwaukee Bucks ağır basacaktır e, diye düşünüyorum. E, çünkü ana yıldızları sahada olacak. Evet, Banchero dönecek Orlando'da ama E, ne kadar katkı verecek belirsiz. Jalen Suggs'ın sakatlığı devam ediyor zaten. E, top potaya atacak oyuncu eksikliği var. İşte bir tek Cole Anthony var. Tristan da Silva çok inişli çıkışlı vesaire. O yüzden ben bu, bu maçta Milwaukee'nin yanında olacağım. E, Milwaukee bu maçı kazanmalı. Yani aksi takdirde çıkacak e, başka sonuçlar e, gerçekten büyük sürpriz olur. O yüzden eksi üç buçuk handikaptan iki iddaa nokta com üzerinde efendim bir kırk beşlik bir oranı var. Bence yeterli, güzel bir oran diyelim. Eksi üç buçuk handikaptan iki, e, yani minimum dört sayı ve üzerinde Milwaukee Bucks'ın galibiyetini bekliyoruz efendim. Geçtik bir sonraki maçımızda Boston Celtics kendisi aslında Sacramento Kings'i ağırlıyor. E, ağırlıyor. Boston Celtics cephesinde efendim hiç önemli bir eksik yok. E, Sacramento cephesinde De'Aaron Fox takımın biliyorsunuz ana oyun kurucusu ve ana yıldızı. Yani Sabonis'le beraber. E, Fox'un belirsizliği vardı ama bir kalça sakatlığı, kalça da bulunan bir bölge sakatlığı ama e, antrenmana çıkmış, yani oynayacağını varsayabiliriz. E, Boston Celtics efendim biraz sallantıda geçirdiği, böyle çalkantılı geçirdiği dönemin ardından son altı maçında efendim beş galibiyet, düzeltiyorum, son beş maçında dört galibiyet aldı. Kaybettikleri tek maç Oklahoma deplasmanında geldi. O maçta da ikinci yarıyı gerçekten çok felaket oynamışlardı. Son maçlarında Denver deplasmanında. Tabii Denver'da o akşam Nikola Jokic hastalığı sebebiyle oynamadı. Biraz da onun da tabii sebebiyle rahat bir galibiyet çıkardı Boston Celtics ve Doğu'da ikinciliği, ikinci sırayı koruyor. yirmi yedi galibiyet, on mağlubiyet var. Batı'da efendim Batı'nın şu anda on birincisi olan on sekiz galibiyet, on dokuz mağlubiyete sahip Sacramento son zamanlarda son maçlarında efendim çıkışta son beş maçını kazandı. E, Koç Mike Brown kovulduktan sonra ki ben <clears throat> aslında çok desteklemiyordum o kararı ama eski Sacramento efsanesi asistanı Doug Christie takımın başına geçti ve iyi bir çıkış yakaladı. Tabii ki biraz e, fikstür avantajından da söz etmek mümkün. Yani tabii ki yendiği takımlara bakarsanız iyi takımlar ama işte Memphis çok eksikti, Dallas çok eksikti, Golden State çok eksikti e, gibi gibi düşünebiliriz. Yani işte son maçlarında da Miami'de Jimmy Butler zaten yoktu. Onun dışında Adebayo çok kötüydü vesaire vesaire sayabiliriz. E, ama ne olursa olsun e, bir çıkış var Sacramento cephesinde. Ben bu maçta lafı çok uzatmayacağım. Ya Boston Celtics ligin en iyi e, hücumlarından biri bildiğiniz gibi. O tempo yakaladıklarında ne kadar iyi üçlük attıklarını biliyorsunuz. Yani ikilikten daha fazla üçlük deneyen bir takım veya bunu sürekli denemeye çalışan, daha fazla üçlük atmaya çalışan bir takım. E, bugün Derrick White de sahaya dönüyor. Bu arada onu da söylemekte fayda var Boston cephesinde. E, ben bu maçta Boston Celtics'in e, Sacramento'ya karşı yüksek skor bulabileceği kanaatindeyim. De'Aaron Fox'un antrenmana katılmış olması ve oynayacak olması da maçın temposunu hızlandıracaktır. Boston bence kendi sahasında yüksek skorlara çıkacaktır. E, yani çok büyük böyle bir sürpriz olmazsa, işte Boston tuğla atmazsa, işte yüzde yirmi beşte falan üçlük atılmaya kalkılmazsa Boston Celtics ev sahibi efendim yüz on sekiz buçuk baremden üst iddaa nokta com üzerinde bir elli yedilik bir oran var. bir elli yedi ev sahibi yüz on sekiz buçuk baremden üst bence yeterli bir oran. E, güzel de bir barem. Yani tabii ki yüksek bir barem, alıştığımız e, baremde göre yüksek ama ba-, iş yani konu Boston olunca E, Sacramento'ya karşı bu baremin aşılacağını öngörmek bence mümkün. Geçtik bir sonraki maçımıza. Chicago Bulls kendi sahasında Washington Wizards'ı ağırlıyor. E, Chicago cephesinden başlayalım. Bir tek Ayo Dosunmu yok önemli isimlerden. E, Washington cephesinde ise sezon başından beri oynamayan Saddiq Bey'in sakatlığı devam ederken takımın ana oyun, ana oyun kurucusu Malcolm Brogdon yok. E, son maçı kaçıran işte Jordan Poole, Alex Sarr gibi isimler ki Alex Sarr çaylak isim zaten bildiğiniz gibi. Bu iki isim birden belirsiz, o yüzden e, Washington'daki belirsizlikler maçı tayin edecek gibi gözüküyor. Chicago efendim son üç maçında iki galibiyet, bir mağlubiyet aldı. Üst üste New York'u ve San Antonio'yu iç sahada yendikten sonra ki yani New York'u büyük sükse yaparak yendiler. Akabinde San Antonio'ya karşı on beş sayıdan dönüp kazandılar. Büyük sükseli maçlardı. Son maçlarında Indiana deplasmanında dağılıp kaybettiler. Indiana iç sahada tarumar etti onları. Washington ise efendim son beş maçının dördünü kaybetti, birini kazandı. İç sahada Chicago'yu yenmişlerdi. Bu akşamki rakipleri olan Chicago'yu kendi sahasında mağlup etmişti Washington. Akabinde New Orleans'a iki defa e, olmak üzere kaybettiler. Houston'a ve son maçlarında Philadelphia'yı kaybettiler. E, bugün tabii bir hayli eksik olma ihtimalleri yüksek yine Jordan Poole ve Alex Sarr oynamazsa. Ben bu maçta e, Chicago'nun tabii kendi sahasında çok favori çıktığını söylemek, görmek mümkün. Chicago hani maçı muhtemelen kazanacaktır ama e, o gerekli iddianın işte açtığı baremlerdeki farkı yapa yakalayabilir mi? Pardon, handikaplardaki farkı yakalayabilir mi? O bir e, sorun benim için. Çünkü Jordan Poole, Alex Sarr ikisi birden oynarsa e, Washington maçtan çok kopmayabilir yani. İki tane burada koşmayı seven ekipten bahsediyoruz. İkisi birden ligin en tempolu on takımından biri. En çok koşmayı seven on takımından, hatta altı yedi takımından biri. O yüzden e, yüksek tempo olacaktır ama ben bu maçta e, şöyle bir tercihe gideceğim. Yani Washington'ın e, skor limiti bana bir hayli yüksek geldi. Yani çünkü son maçında deplasmanda tabii ki Philadelphia Chicago ile karşılaştırılamaz. E, ama e, Philadelphia'ya karşı deplasmanda yüz üç, Houston'a yüz on iki, işte New Orleans'a doksan sekiz ki kendi sahasında bulabilmiş bir takım efendim bu. E, ben bu maçta e, Washington Wizards'ın kendisi, e, pardon düzeltiyorum. Washington Wizards'ın e, takım sayı altına gideceğim efendim. O da şu şekilde olacak. Ee, Washington için deplasman yüz on yedi buçuk baremden alt iddaa nokta com üzerinde bir elli üçlük bir oran var. E, bence Washington Wizards bu deplasmanda maksimum yüz on yedi sayı bulacaktır. yüz on yedi sayı geçemeyeceklerdir. Evet yani e, şöyle şunu söylemekte fayda var tabii ki. Alt alıyorum ama bu maç tempolu geçecektir. Chicago hatta yüksek skorlara çıkacaktır vesaire ama e, yüz on yedi buçuk bence Washington için biraz fazla. Yani birkaç ekstra kaçan hücum, birkaç ekstra top kaybı çok rahat bir şekilde bu baremden alt yapar ama tempolu maç olacağını söyleyeyim tabii kesinlikle. Ve son maçımız efendim Denver Nuggets kendi sahasında Brooklyn Nets'i ağırlıyor. Ya Brooklyn çok eksik. Tek tek şimdi saymaya gerek yok. <clears throat> Şöyle e, bu arada Son maçımız artık. Tekrardan bir bu anı izliyorsanız bir beğeni bırakmayı unutmayın efendim. Yorum atmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Maçlara dair fikirlerinizi bekliyorum ve abone olmayı unutmayın diyelim. E, Brooklyn Nets'in tek tek efendim sakatlarını saymaya gerek yok. Yani çok çok eksikler. Takımın bütün ana yıldızları yok. Cam, işte Cam Johnson, Cam Thomas, e, takasla gelen Lakers'tan D'Angelo Russell falan kimse yok. E, işte Noah Clowney oynuyor. E, bir ana rotasyondan Nick Claxton kaldı, oynuyor. İşte Keon Johnson vesaire, e, Tyrese Martin gibi böyle enteresan bir rotasyona sahipler. Denver Nuggets'ta ise e, Aaron Gordon bugün yine olmayacak muhtemelen. Nikola Jokic ise son iki maçı kaçırdıktan sonra bugün belirsiz hastalığından dolayı. Yani bu maçı şu şekilde incelemek lazım. Nikola Jokic oynarsa ve oynamazsa. Nikola Jokic oynamazsa e, benim vereceğim tabii benim az sonra vereceğim, paylaşacağım tercih çok e, mantıklı olmayabilir. Yine tabii ki mantıklı bir tercih ama e, riski yani riskin hayli hayli artacağını söylemek mümkün Nikola Jokic oynamazsa eğer, ama ben Nikola Jokic'in bugün döneceğini düşünüyorum. Tabii ki rakibin zayıflığından e, oynamak istemeyebilir. Bir hastalığı varmış belli ki açıklanan rapora göre. E, ama ben bugün Denver Nuggets'ın kendi sahasında e, Brooklyn Nets'i çok rahat yenmesini bekliyorum. Son maçta çok eksikken zaten New York, e, Los Angeles Clippers'ı yirmi üç sayı fark attılar. Zaten Brooklyn Nets kendi sahasında işte aldığı bir sürü mağlubiyetle buraya geliyor. E, çok düşük kalibre takımlar, son üç maçında yüz sayıyı aşamayan bir takımdan bahsediyoruz. Denver'ın burada Brooklyn Nets'i çok rahat dağıtması lazım ama Nikola, Nikola Jokic, yani N B A'nin zaten şu an en değerli oyuncusu, oynarsa bu dağıtma olayı, <laughs> dağıtma durumu çok çok daha rahat gerçekleşir. O yüzden ben burada bu maçta e, Denver'ın farklı kazanmasına gideceğim. Yani umarım da Jokic maçı oynar. E, benim bu maçtaki tercihim eksi on bir buçuk handikaptan bir olacak. Yani minimum on iki sayı ve üzerinde farkla Denver bu maçı kazanır. E, İddaa nokta com üzerinde bir kırk üçlük bir oran var. Handikapları tabii ki arttırabilirsiniz ama e, handikapları arttırmanız ve oranların artışıyla doğal olarak e, birlikte gelen bir riskin artışı var. O yüzden onu siz bilirsiniz. Sizin kararınız. E, benim tercihim bu şekilde ama umarım Jokic oynar diyelim. Oynamasa bile tabii ki mantıklı ama e, söylediğim şeyler geçerli efendim. Şimdi e, yayını, maçları tamamlamış olduk. E, bugün efendim oyuncu bahisleri paylaşmayacağım. E, sadece beş maç paylaşmış oldum efendim. İzlediğiniz için sağ olun. Kendinize iyi bakın. Umarım yani beş maçta en iyi neticeyi elde ederiz. Umarım minimum dört e, tercih, hatta işte niye full olmasın yaparız e, diyelim. Umarım iyi bir netice olur. Zaten iyi bir netice olursa da fark etmiyor. Olmazsa da fark etmiyor. Olunca çünkü yorum gelmiyor. Gerçi olmazsa fark ediyor. Olmazsa kötü yorum geliyor ama olunca fark etmiyor zaten. <laughs> Ama umarım yani tabii şey bir yana e, umarım iyi bir netice elde ederiz. İz, e, izlediğiniz için sağ olun. Abone olmayı unutmayın. Beğeniyi bırakın efendim lütfen. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bol şanslar. Bay bay.